Tr724 YouTube kanalındasınız. İlker Doğan'ın yazdığı Ürküten Açıklama Virüs Ülke Geneline Yayıldı başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Yeni tip koronavirüsün Türkiye'nin hangi bölgelerinde görüldüğüne dair ilk somut açıklama Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'dan geldi. Sağlık Bakanı koronavirüsün sadece bir bölgeye lokalize olmadığını, ülkenin genelinde pozitif vakaların olduğunu söyledi. Koca'nın açıklaması Türkiye için durumun sanılandan çok daha ciddi olduğunu ortaya koydu. Sağlık Bakanı'nın baştan vakaların hepsi yurt dışı ağırlıklıydı. Artık yurt dışı temaslının temaslısı olmaya başladı ve giderek son günlerde temaslının temaslısı anlamında hastanın arttığını söyleyebilirim sözleri de dikkat çekiciydi. Sağlık Bakanı'nın açıklamasına göre virüs ülke geneline yayıldı ve yayılma hızı da arttı. Ancak buna rağmen AKP iktidarı tamamen ekonomik nedenlerle genel bir sokağa çıkma yasağı ilan etmiyor. Fahrettin Koca'nın açıklamasına göre önümüzdeki 2 hafta içerisinde 32 bin sağlık personeli alımı yapılacak. Yaklaşık 3 ay önce Çin'de doğan koronavirüs kaynaklı ölüm sayısı dünya genelinde 16 bini aştı. Resmi açıklamalara göre virüsle 10 Mart'ta tanışan ve ilk vakayı 11 Mart'ta açıklayan Türkiye'de enfekte hasta sayısı 1236. Koronavirüs kaynaklı ölüm sayısı ise yine resmi açıklamalara göre önceki gün itibarıyla 30. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca dün Bilim Kurulu toplantısının ardından gündeme ilişkin değerlendirmelerde bulundu ve gazetecilerin sorularını cevapladı. Sağlık personelinin ek ödemelerini iyileştirme çabası içinde olduklarını anlattı. Üniversite tüm hastanelere bütün malzemelerin sağlandığını savundu. Sağlık personelinin ek ödemelerinin 3 aylık zaman diliminde tavan %100 oranında olacağını söyledi. Yerli solunum cihazı için seri üretime başlanacağını kaydeden Fahrettin Koca, Çin'den 50 bin hızlı tarama kiti sabah geldi, devreye girmiş oldu. Perşembe günü ilave 300 bin hızlı tarama kiti gelmiş olacak ve 1 milyona yakın hızlı tarama kitlerini kullanmak üzere bağlantı yaptık. Çin'den olumlu sonuç veren ilaç da bu sabah geldi. Yoğun bakım şartlarında tedavisi devam edenlere uygulanmaya başlandı. İlaç yoğun bakım süresini 12 günden 4 güne indiriyor ifadelerini kullandı. Sağlık Bakanı Koca, İran'dan Van'a kaçak giriş olduğu yönündeki bir soru üzerine Van'da vaka sayısının ondan daha fazla olmadığını anlattı. Koca'nın Van özelinde şu an artan bir vakamız yok. Vakamız var ama sayısı onun üzerinde değil. Yaygın olarak şu an Türkiye'de sadece bir bölgeye lokalize değil. Ülkenin genelinde pozitif gördüğümüz vakaların olduğunu biliyoruz sözleri dikkat çekiciydi. Koca'nın açıklamasına göre virüs bir bölgede ya da lokasyonda toplanmamış, ülke geneline yayılmış durumda.
Sağlık Bakanı'nın dikkat çeken bir başka açıklaması da virüsün tespit edildiği kişilerle ilgiliydi. Koca, baştan vakaların hepsi yurt dışı ağırlıklıydı. Artık yurt dışı temaslının temaslısı olmaya başladı ve giderek son günlerde temaslının temaslısı anlamında hastanın arttığını söyleyebilirim, dedi. Türkiye'de rakamlara yönelik ciddi bir kuşku var. TR724'ün ulaştığı bilgilere göre bugüne kadar yapılan testlerde sonuçların alınması 6 gün sürüyordu. Hızlı tanı kitiyle vaka sayısı bugünden sonra günlük belirlenecek. Bakanın dünkü açıklaması da hasta sayısının önümüzdeki birkaç gün içerisinde ciddi anlamda artacağı anlamına geliyor. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca ayrıca 32 bin yeni sağlık personelinin 2 hafta içerisinde alınacağını söyledi. Maske üreticilerinin ihracatlarının izne bağlandığını anlattı. Ayrıca koronavirüse karşı aşı geliştirme çabalarında da kurum ve kuruluşlara bakanlık olarak destek verdiklerini kaydetti. Bu anlamda 6 üniversite ve bir merkeze çağrı yapıldığı ifadelerini kullandı. Herkesin kendi o halini ilan etmesini istedi. Hayatını kaybedenlerin hepsinin 61 yaş üzerinde olduğunu kaydetti. Sağlık personelinin içerisinde de pozitif vaka olduğunu anlattı. Yetersiz test yapıldığı iddialarını kabul etmedi diyor İlker Doğan TR724'teki yazısında.